Bu dersimizde ön düzen ve tekerlekler modülünün konularından olan tekerlek balansı ve balans ayarı konusunu anlatacağız. Tekerlek sistemi şekilde de görülen jant, lastik, poyra ve fren sistemi parçalarından oluşmaktadır. Bu parçalar birlikte dönerek görev yaparlar. Balans İngilizce kökenli bir kelime olup dilimizde denge anlamına gelmektedir. Tekerlek sistemini oluşturan parçaların ağırlıkları eşit ve dengeli değildir. Her ne kadar dönerken tekerlek sisteminde titreşim oluşturmaması açısından parçalar dengeli yani balanslı dönebilecek şekilde üretilmiş olsa da parçalar bir araya getirildiğinde dönüş sırasında az veya çok dönüş dengesi bozukluğu görülmektedir. Bu durum çalışma esnasında çeşitli titreşimlere yol açar. Balans işlemi bu titreşimleri mümkün olduğunca azaltmak için yapılır. Tekerlek sisteminde özellikle lastik ve jant çifti gövdesinde homojen olmayan dengesiz ağırlık dağılımı görülebilir. Bu durum yalpa ve salgı şeklinde ortaya çıkarak tekerlek sisteminin dönüşü sırasında sarsıntı ve titreşime yol açar. Bu sarsıntı ve titreşimleri mümkün olduğunca azaltmak amacıyla da balans ayarı yapılır. Taşıt sürüş güvenliğini sağlamak ve konforlu bir kullanım için tekerlek balansı uygun olmalıdır. Tekerlek balans ayarı bozuk olursa tekerlekte aşağı yukarı yönde zıplama oluşur. Tekerlekte yanlara doğru oluşan düşey eksenden sapma yani yalpalama görülür. Bu nedenle de direksiyonda hissedilecek şekilde titreme oluşur. Tekerlekte statik balans ve dinamik balans olmak üzere iki çeşit balans vardır. Statik balans, tekerlek ağırlığının tekerlek gövdesinde her noktaya eşit olarak dağılmış durumudur. Statik balansı sağlamak için ağır olan noktanın karşısına kurşundan yapılmış uygun ağırlıkta dengeleme ağırlığı konulmaktadır. Kurşun dengeleme ağırlıkları jant flanşının uç kısmındaki kıvrımlı kenara özel çekiç yardımıyla sabitlenir. Statik dengeyi sağlamadan dinamik denge kontrolü ve ayar işlemine geçilmemelidir. Çünkü dinamik dengenin sağlanması zorlaşır. Tekerleğin statik denge durumunu anlamak için tekerlek balans makinesi miline takılarak 2-3 tur döndürülür ve duruncaya kadar beklenir. Tekerlek durduktan sonra tekerleğin alt noktası işaretlenir. Döndürme işlemi birkaç defa tekrarlanarak tekerleğin durduğu nokta tespit edilir. Sürekli aynı noktada duruyorsa tekerleğin statik balansı bozuk demektir. Çünkü ağır olan nokta tekerlek her durduğunda yerçekimi kuvveti nedeniyle sürekli aşağıda durur. Statik balansı uygun olan tekerlek ise her döndürmede farklı noktalarda durmalıdır.
Tekerlek statik dengeye şekilde de görülen sabit balans makinesiyle getirilir. Bunun için ilk olarak tekerlek üzerine sıkışmış olan taş, toprak, çivi gibi yabancı maddeler ve eğer varsa daha önce bulunan kurşun ağırlıklar çıkartılır ve tekerlek bir noktadan işaretlenir. Tekerlek bir çeyrek tur döndürülür. Tekerleğin dengesi sağlanıncaya kadar ağırlıklar işaretin iki tarafına eşit uzaklıkta kaydırılır. Bir tek ağırlıkla denge sağlamak zordur. Bu nedenle iki adet ağırlık kullanılması uygun olur. Statik balansı son olarak kontrol etmek için ağırlıklar üste gelecek şekilde tutulur. Tekerlek hiç hareket etmiyorsa denge tamamdır. Tekerlek sola doğru hareket ediyorsa ağırlıkları eşit oranda sağa doğru kaydırılır. Tekerlek sağa hareket ediyorsa ağırlıkları aynı oranda sola doğru kaydırılır. Eğer statik denge iyi yapılmazsa dinamik dengeyi tam sağlamak zorlaşır. Buradaki görselimizde tekerlekte oluşan dinamik balans bozukluğu görülmektedir. Dinamik balans tekerlek ekseni ile ağırlık merkezi ekseninin aynı düzlemde bulunmasıdır. Bu durumda tekerlekte dinamik denge sağlanmış olur. Şekilde de görüldüğü gibi tekerlek ekseni ile ağırlık merkezi ekseni aynı düzlem içinde değilse tekerlek dönmeye başladığında meydana gelen merkez kaç kuvvet ağırlık merkezi eksenini tekerlek merkezi eksenine getirmeye çalışır. Çünkü merkez kaç kuvvet yarıçapa dik açıda gerçekleşmektedir. Yani tekerlek ekseni ile ağırlık merkezi ekseninin aynı düzlem içinde olmaması, ekseninden saparak dönmeye zorlanan tekerlek gövdesinde yalpa meydana gelmesine neden olur. Buradaki görselimizde dinamik balansın sağlandığı durum görülmektedir. Şekilde de görüldüğü gibi dinamik dengesizlik 1 ve 4 numaralı ağırlıkların yani jantın iki yanına denge oluşana kadar 2 ve 3 numaralı kurşun ağırlıklar konularak yok edilir. Böylece tekerlek ekseni ile ağırlık ekseni üst üste çakıştırılıp dinamik balans sağlanır. Balans ayar bozukluğunun nedenlerini kısaca açıklayacak olursak, bu nedenler lastik topuk dairesi merkezinin jant çember dairesi merkeziyle aynı noktada olmaması, tekerleğin yanal olarak eksenden kaçık olması veya jant üzerinde çıkıntıların bulunması, üretim hatasından dolayı tekerlek üzerindeki dişlerin homojen dağılmış olmaması, fren sistemi ayarsızlığı nedeniyle lastikte aşırı ve düzensiz aşıntılar oluşması ve lastiğin janta uygun şekilde takılmamasıdır.
Tekerlek balans ayar bozukluğunun zararlı etkileri ise lastiklerde hızlı ve düzensiz aşınma, taşıtta sürüş zorluğu oluşturma, ön ve arka tekerlek açılarını bozma, tekerlek yataklarını ve süspansiyon sistemi bağlantı parçalarını kısa sürede aşındırma, direksiyonda titreşime neden olma, taşıtta rahatsız edici sarsıntı ve titreşim oluşturma, taşıt sürüş güvenliği ve kullanım konforunda azalmadır. Tekerleklerdeki balans ayar bozukluğu aks mili ile yataklara da etki etmektedir. Balans bozukluğu nedeniyle oluşan dengesiz ağırlık dağılımı tekerleğin merkez ve düşey ekseninde moment oluşturmadan dönmesine sebep olur. Bu durum fazla olan ağırlık dönüşü sırasında santrifüj kuvvet etkisi meydana getirir ve tekerlekte dışa doğru çekme etkisi gösterir. Bu çekme etkisi doğrudan aks mili ile yataklara gelen dengesiz ve aşırı bir kuvvet oluşturur. Sonuç olarak da rulman yataklarda da aşıntıya bağlı boşluk ve ses oluşur. Balans bozukluğu nedeniyle aks mili ile yataklara gelen dengesiz ve aşırı kuvvet, balanssızlığa sebep olan kütle miktarı ve tekerlek hızının karesiyle doğru orantılı olarak değişmektedir. Balans ayar bozukluğu araçla 70 ila 110 km arasındaki hızlarda giderken ya da 100 ila 180 km hız aralığında hareket ederken direksiyonda veya taşıt gövdesinde oluşan titreşim şeklinde kendini göstermektedir. Ancak bazı taşıtlarda süspansiyon sistemi parçalarındaki gürültü yalıtımının çok iyi olması nedeniyle titreşim ya da vibrasyon durumu hissedilemez. Bu nedenle herhangi bir belirti olmadığı için balans ayarının uygun olduğu düşünülse de belirli kilometre aralıklarında tekerleklerin balans ayarının mutlaka kontrol edilmesi gerekmektedir. Tekerleklerin balans ayar kontrolü yeni nesil binek ve 4x4 SUV taşıtlarda 10.000 ila 12.000 kilometre, ticari kamyonet ve minibüslerde 25.000 ila 30.000 kilometre, kamyon, tır ve otobüs gruplarında ise 55.000 ila 60.000 kilometre aralığında yapılmalıdır. Balans ayar makineleri sabit balans makinesi ve seyyar balans makinesi olmak üzere iki çeşittir. Görselde de görülen sabit balans makinesi ile hem statik hem de dinamik balans kontrolü ve ayar işlemi yapılmaktadır. Sabit balans makinesi lastik ile jant ikilisinde balans ayarı yapmak için kullanılır. Bunun için tekerlek taşıttan sökülür ve sabit balans makinesine monte edilerek balans ayarı yapılır. Denge cihazlarına bağlanan tekerlek belirli bir hızla döndürülür. Bu hız genellikle aracın normal sürüş hızı olan 70 ila 90 km/saat hızı kadardır.
Denge cihazının şekilde de görülen ekranı dinamik denge için gereken ağırlıkların yerini ve miktarını bize gösterir. Bu noktalara gereken ağırlıklar yerleştirilir ve denge sağlanır. Ve daha sonra tekrar kontrol işlemi yapılır. Balans ayar işleminde ideal olan sabit balans cihazında statik ve dinamik balans ayarı yapıldıktan sonra seyyar cihazla kontrolünün yapılmasıdır. Sabit balans cihazında iyi bir ayarın yapılabilmesi için tekerlek üzerindeki taşlar ve jant içerisindeki çamurlar temizlenir. Tekerlek jant göbeğinin genişliğine uygun koni seçilerek cihazın döndürme miline takılır. Cihaz açılır ve cihaz üzerindeki kolları jantın uygun yerine değdirilerek cihazın tekerlek hakkındaki bilgileri tespit etmesi sağlanır. Daha sonra jant üzerindeki ağırlıklar sökülmeden tekerlek cihaz tarafından döndürülür. Çıkan değerler sıfır değil ise ağırlıklar sökülür ve tekerlek tekrar döndürülür. Cihaz tarafından gösterilen yerlere gerekli miktardaki ağırlıklar çakılarak tekerlek tekrar döndürülür. Cihaz en son yapılan işlemden sonra ağırlık değerlerinin sıfır olarak göstermelidir. Eğer bu değer gösterirse balans işlemi tamamlanmış demektir. Buradaki görselimizde de seyyar balans cihazı görülmektedir. Seyyar balans makinesi ile sadece dinamik balans kontrolü ve ayar işlemi yapılabilmektedir. Seyyar balans makinesi ile yapılan balans ayarında lastik taşıttan sökülmez. Bu durumda balans ayarı lastik ve jant ikilisi, poyra yatağı ve fren diski ile birlikte balans edilir. Seyyar balans makineleri jant çapı 10 inç ila 24 inç arasında olan binek taşıtı, kamyon, otobüs gibi yük ve yolcu taşıt tekerleklerini taşıt üzerinde balans ayarı yapmak amacıyla üretilmiştir. Buradaki görselimizde seyyar balans cihazı ile balans ayarının nasıl yapıldığı görülmektedir. Bu işlem için balans ayarı yapılacak olan tekerlek kaldırılır ve özel darbe algılayıcı sehpa tekerleğin yakın bir yerine konularak araç sehpalanır. Tekerleğe tebeşir ile uygun aralıklarla değişik şekillerde işaret konulur. Seyyar balans cihazı tekerleğe değdirilerek tekerlek döndürülür. Cihazın lamba düğmesine basılarak ışığın yandığı yer işaretler yardımı ile tespit edilir. Göstergeden ne kadar balansın çakılacağı okunur. Cihaz geri çekilerek tekerleğin durması sağlanır ve belirlenen yere uygun miktardaki kurşun çakılır. Cihaz tekrar tekerleğe değdirilerek döndürülür ve tekrar ışık lambasına basılır ve cihaz üzerinde çakılacak kurşunun miktarını gösteren kısımdan değer okunur. Eğer okunan değer 0 ise balans yapılmış olur. Eğer okunan değer 0 değil ise çakılan kurşunlar sökülür ve işlem yeniden tekrarlanır.
Şimdi de kurşun ağırlıklardan bahsedelim. Saç jantlar için kullanılan kurşun ağırlık geçme kancalıdır. Burada kanca sabittir ve uygun ağırlıktaki kurşunla janta çakılır. Buradaki görselde görülen bir numaralı resimde kancalı dengeleme ağırlığının jant flanşına takılma konumu görülmektedir. Alaşımlı jantlarda ise kancanın geçme ve yapıştırmalı tip olduğu iki farklı yapıda kurşun ağırlık kullanılmaktadır. Eğer yapıştırmalı kurşun kullanılacaksa yapıştırılacağı yüzey temizlenmeli ve kurşun ağırlık yeterli kuvvetle bastırılarak jant yüzeyine iyi bir şekilde yapışması sağlanmalıdır. Buradaki görselde görülen 2 numaralı resimde ise yapıştırmalı dengeleme ağırlığının alaşımlı jantta yapıştırılacağı yer gösterilmiştir. Ağırlık fazlalığından dolayı lastik ve jant ikilisinin oluşturduğu titreşimler balans işlemiyle mümkün olduğunca azaltılır. Tekerlek balans ayar işleminde saç jantlar için ve alaşım jantlar için çeşitli tiplerde balans kurşunları kullanılmaktadır. Bu kurşun ağırlıklar ağırlık birikimi olan bölge karşısına gelecek şekilde janta çakılır. Kurşun ağırlıkların janttan sökülmesi ve takılması için ise görselde de görülen özel olarak yapılmış çekiç kullanılmalıdır. Görselde de görüldüğü gibi jant flanşları farklı damak profillerinde yani farklı kıvrımlarda üretilirler. Dengeleme ağırlıkları da jant flanşı kıvrım biçimine uygun şekilde yapılırlar. Bu nedenle jantta hangi tip dengeleme ağırlığı kullanılacağı tespit edilmelidir. Bunu tespit etmek için de görselde görülen flanş profili tespit aleti kullanılmalıdır. Tekerlek balansı ve balans ayarı konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.